Sallu ala Resulina Muhammed. Allah Allah. Sallu ala kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugün Ra'd suresinin son ayeti ve İbrahim suresinden başlayacağız inşallah. Ra'd suresinin son ayeti kırk üçüncü ayettir. Rabbimiz orada şöyle buyuruyor. O kafirler sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber değilsin diyorlar. De ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah ve bir de yanında kitap, Kur'an bilgisi bulunanlar yeter. Evet, gerçek şahit zaten Allah Celle Celaluhu. Ne buyuruyor bir ayetinde? Estaizu billah. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa La ilahe illa huvel azizul hakim. Yani Rabbimiz bu ayetinde kendisinden başka ilah olmadığına şahit olduğunu ve bir de doğru sözlü, adaletli insanların şahit olduğunu, ilim sahiplerinin şahit olduğunu e, bizlere bildiriyor. Allahu Teala bizim her şeyimize şahit zaten. Gerçek şahit O. İsterse bütün insanlar yalanlasın, doğrusunu söyleyen O'dur. Rabbimiz bizi kendisini birlememizi istiyor ve peygamberlerini tasdik etmemizi istiyor. Elhamdülillah bizler Müslümanız. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz. Çok büyük bir şerefe, saadete ermişiz değerli kardeşlerim. Rabbimiz bizi Müslümanlıktan ayırmasın. Müslümanlığıyla övünenlerden eylesin. Bazı zavallılar gibi gavurlar beni tanımasın, Müslüman olduğumu bilmesin diye pısırık pısırık duran tiplerden eylemesin değerli kardeşler. Müslüman, Müslümanlığıyla e, şeref duyar, övünür, ilan eder.
Maalesef şimdi bazı gençler, bazı toplumda Almanların veya bir iş yerinde yer yurt edinmiş olanların Müslüman olun, ben Türk'üm veya işte demekten korkuyor adam. Niye? İşime zarar verir, işte şöyle olur, böyle olur. Çok tehlikeli bir davranış. Allah muhafaza. Kişiyi dinden eder değerli kardeşler. Evet, şimdi de gelelim İbrahim suresine. Kur'an-ı Kerim'de on dördüncü suredir. Mekke'de nazil olmuştur. elli iki ayettir. Kur'an-ı Kerim'de baştan sona doğru sureler kısalmaya başlıyor. Biliyorsunuz baş tarafta Fatiha suresi hariç en uzun sure Bakara suresi iki yüz seksen altı ayet. İşte ondan sonra Ali İmran suresi geliyor, ondan sonra Nisa suresi, ondan sonra uzun uzun sureler bunlar. Ondan sonra gitgide sureler kısalmaya başlıyor. Bu surede Kur'an-ı Kerim'in ortasında, orta büyüklükte elli iki ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bu bir kitap ki sana indirdik, insanları Rablerinin izniyle karanlıklardan nura çıkarasın diye. O övgüye layık ve güçlü olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdik. Demek ki insanoğlu İslam'a girince Allah'ı Allah'a inanıp, Resulüne inanıp, Kur'an'a tabi olunca karanlıklardan aydınlığa çıkıyor. İnsanlar İslam'a girmediği müddetçe elleri yüzleri ne kadar <laughs> sabunlarla yıkasalar da onlar kirlidir. Kalpleri kirlidir, necistir. Kur'an-ı Kerim'de kafirler için Allah necistir diyor. Bir mütefekkir de diyor ki, kafirin diyor kalbindeki küfür bir maddi bir su gibi, bir damla gibi bir şey olsaydı diyor, denizlere, okyanuslara damlatılsa hepsini kirletirdi diyor. O derece Allah'a şirk koşmak, küfür o kadar büyük ve Allah katında zulümattır, kirdir değerli kardeşlerim.
İşte Peygamber Efendimiz'e Allah Celle Celaluhu bu ayetinde kitabı biz sana indirdik diyor. Ve Rablerinin izniyle karanlıklardan onları nura çıkaracaksın sen diyor. O övgüye layık ve güçlü olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdik diye Rabbimiz sürekli vurguluyor. Tabi burada övgüye layık yegane ilah bir olan Allah'tır. Biz gece gündüz Rabbimizi isimleriyle övmemiz gerekiyor. Övgüye layık olan O'dur. Zaten her gün Fatiha suresinde ne diyoruz? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani ne demek? Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Hamd, övgüler olsun demektir bir adı da. Bir adı da şükürler olsun demek. Rabbimiz biz her gün Fatiha suresiyle zaten övüyoruz. Elhamdülillah diyoruz. Diğer bir ayete geçelim. O Allah'ın yolu ki göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi O'nundur. Evet. Bütün kainat Allah'ındır değerli kardeşler. Bir ayette de şöyle geçiyor. Kulillahümme malikel mülk. Kulillahümme malikel mülk. Ali İmran suresi yirmi altıda geçiyor. Allah'ım, Allah'ım mülk senindir. Tü'til mülke men teşâ. Dilediğine mülkü verirsin ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Dilediğinden de mülkü alırsın. Yani bizim elimizdeki mal, para, pul, mülk, bağ, bostan, tarla, daire, neyiniz varsa, dükkan, tezgah, bu Allah'ın ya, senin değil ki. Sen necisin? Sadece bir emanetçisin. Senden önce de bu dünyada birileri yaşıyordu, birilerinin malıydı, mülküydü burası. Senden sonra da birilerinin eline geçecek. Ya mirasçıların geçecek, ya birileri satacak, katacak, başkasının eline geçecek. Böyle devam edecek. Biz sadece emanetçiyiz değerli kardeşler. Benim malım da benim malım diyor adam. Adam seksen doksan yaşına gelmiş, daha evladına da malı vermiyor ya. Böyle tipler de var. Allah hidayet versin. Ya senin evladın da gelmiş elli yaşına. Ver de adam ev mi yaptıracak, bark mı yaptıracak, bir kendine çeki düzen mi verecek? Yok. Malım da malım. Böyle mal canlı adamlar var maalesef değerli kardeşler.
Ya mal bizim değil ki ya. Allah'ın, mülk Allah'ın. Aslında biz bile Allah'ınız. Biz kimik ki? Her şeyimiz O'nun. Dolayısıyla kendimizi bir hiç olarak görmemiz gerekir. Bütün mülk Allah'ındır değerli kardeşler. Hani her gün okuduğumuz veya çoğu zaman dinlediğimiz, okuduğumuz bir ayet daha var ya. Estağfirullah. Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Orada da ne diyor? Bütün mülk kudret elinde olan Allah ne mübarektir diyor. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. Onun her şeye gücü yeter diyor. Öyleyse ayette de ifade edildiği gibi o Allah'ın yolu ki göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi O'nundur. Şiddetli bir azaptan dolayı da vay kafirlerin haline. Onlar ki dünya hayatını ahirete tercih ederler de insanları Allah'ın yolundan çevirirler ve onun eğrilmesini isterler. İşte bunlar çok büyük bir sapıklık içindedirler. Evet, kafirlerin işi gücü Müslümanları yolundan çevirmek, Müslümanlıktan uzaklaştırmak. Bütün çevirdikleri oyunlar, hileler bu. Yani şu Batılıların bizim Müslüman milletlere yaptığı oyunların haddi hesabı yok. Şimdi ahlaksız televizyon kanalları var değil mi? Türkiye'de. Çok acayip ahlaksız. Yani bu Avrupalılar, Amerika vesaire acayip şekilde o ahlaksız kanallara para yatırıyorlar. Aman ha aman. Siz bunları iyice bozun. Dinden, imandan edin. Evlatlarını bizim gibi yapın diye çok büyük destekte bulunuyorlar. Bunlar bir gerçek. Allah yavrularımıza da din, iman, namaz, niyaz sevgisi versin inşallah. İşimiz zor değerli kardeşlerim. Müslüman tabi mücadele edecek. Bir Müslümanın cennete gitmesi için bir kitapta okumuştum da altı tane büyük engel var. Onları aşması gerekiyor. Çok büyük engel bunların hepsi. Birincisi içimizdeki nefis. İkincisi şeytan aleyhillâne. Üçüncüsü kafirler işte. Dördüncüsü münafıklar, ikiyüzlüler. Beşincisi hasetçiler. Müslüman bile olsa hasetçilerin de şerrinden Allah'a sığınmak lazım. Ve altıncısı da dünyanın cazibesi. İşte bunlar insanın cennete gitmesine engel olan, çok büyük mücadele isteyen e, imtihanlardır değerli kardeşler.
Rabbimiz bizi bu imtihanlardan başarıyla çıkıp cennete giden güzel kullarından eylesin. Lillahi Teala Fatiha.